Allah hayır sahiplerinin hayrını kabul etsin. Ne kadar güzel yani. Allah, işte Türk milleti bu ya. Yani her zor durumda birbirine bir şekilde yardımcı olması, Allah kimseyi zorda bırakmasın ama Türk milleti asil millettir yani. Bunu bugün de burada görüyoruz yapılan yardımlarla bir şekilde. Ben bu hayır sahiplerine de hakikaten teşekkür ediyorum. Şimdi deprem anı e, gece saat dört on civarıydı. on iki falandı işte. Çocuklar bir anda e, baba deprem oluyor dediler. <clears throat> Hemen koştular yanıma, birbirimize sarıldık. O sırada e, depremin birinci o ilk o, on iki saniyesini biz hissetmemişiz yani. Daha sonra tam dura-, duracak diye beklerken e, tam duruyor gibi oldu. Ondan sonra sanki kıyamet kopuyor gibi, bu da bir on beş saniye sürdü. Artık tabii ki biz e, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, Allah'tan başka ilah yoktur tabii ki. İnanıyoruz elhamdülillah. Öyle e, şey yaparak, tekbir getirerek, zikir yaparak bu on beş saniyede birbirimize sarılarak bir kanepenin, daha önce şuna da vurgu yapmak istiyorum. Devletimizin e, Türkiye'de yapmış olduğu bir deprem tatbikatını da orada en azından bir nebze olsun e, panik yapmadan bir kanepenin bir köşesine çocukları aldım ben. Öyle bir şey oldu. Eğer o şeyi görmeseydik belki dışarı kaçacaktı deprem anında. Çocukların hepsini ben kanepenin hemen elimizi böyle yukarıya <clears throat> başımıza koyduk. La ilahe illallah tekbir getirerek bu şekil orada şeyin durmasını bekledik. Sonra sağ salim Allah'ın yardımıyla öncelikle apartmandan çocuklarla beraber çıktık. Ondan sonra biz çıktık, tekrar bir deprem daha oldu o sırada. Arabaya biner binmez. Saat bu arada dört yirmi beş falan tahminim. Ondan sonra da çocukları e, spor salonu var, Batı Park Spor Salonu. Orada oraya ve toplanma alanları var Kahramanmaraş'ta daha önce belirlenen. Daha açık alan anlamında oraya doğru getirdik. Orada biraz arabanın içerisinde haliyle birinci gün orada arabada yatmak zorunda kaldık. Kar, karla karışık yağmur yağıyor. Elektrik yok, yakıt zaten bitiyor çünkü yakıt yok. O anki o birinci gün itibariyle söylüyorum. Sonra ikinci günde işte yakınlarımızı, birinci günün öğleden sonra yakınlarımızı aramaya şeye gittik. Ee, yeğenlerim vardı. Ebrar sitesi Kahramanmaraş'ın en çok e, zarar gören ve yıkılan yer orası. Orada bir tane falan bir veya iki bina kaldı.
E, o bölgede yeğenim de yine vermiştik işte. Komşumuzu da yine vermiştik. O çocuk da yine orada vefat etti. Toplamda akrabalar anlamında e, kurum personeli olarak Gençlik Spor'da yirmi üçe yirmi üç mü yirmi dört tane arkadaşımızı kaybettik. Kahramanmaraş Gençlik Spor'da çalışan. Diğer akrabalarımız ve arkadaşlarımız olarak da yüze yakın tanıdıklarımızı kaybettik yani. Allah kimseye bu felaketi yaşatmasın. E ben yani gerek psikoloji olarak, gerek çocukların psikolojisi olarak yani gece bile en ufak bir şeyde hafif bir uyuma esnasında irkiliyorum. Böyle bir psikolojik bir travma. O e, deprem anı aklıma geliyor çünkü. Allah kimseye yaşatmasın. Çok zor bir durum yani. Psikolojimiz gerçekten çok şey. Çocukları ben buraya bırakmıştım. Tekrar e, Maraş'a gittim. Kendi yakınlarımın başında bekleyerek onları şeyden çıkarmaya çalıştık. İşte enkaz altından. İşte kepçeler oradaydı. Çıkardığımız oldu. Sağ çıkardığımız, kaybettiğimiz oldu. Allah'ım bir daha böyle bir acı felaket Türk milletine yaşatmasın. Şimdi ben Kayseri'ye geldim. Ee, bir arabaya işaret ettim. Araba zaten bir haftalık çok şey durumda. Ee, içi falan bir yıkatayım dedim yani. O yani Kayseri önüme düştü. Maraş'tan geldim diyeceğim. Beni oraya götürdü. Bana da al- almayacaklar. Biz buna alışık değiliz ya. Bizim ihtiyacımız yok ama Kayseri halkına teşekkür ediyorum yani. Arabamı götürdüler, yıkama parası dahi almadılar. Önüme düşüp götürdü. Abi geçmiş olsun dedi. Allah razı olsun bu milletten. Bu millet yıkılır mı ya?